Evet. Sekoya Sor. Sekoya. Öyle bir ağaç var kanaatimce de. Sekoya Sor köşesinin <laughs> köşesinin ilk sorusuyla karşınızdayız. Dijital toplama sorusu. Bu sekiz Temmuz'daki Türk Beyin Takımı seçmelerinde hatırlarsanız bir tane dosya hazırlamıştım. Akabinde de sonrasında aklıma şey gelmişti. Arada benim çocuklar için de yapıyordum. Yani birkaç kere yaptım da. Ee, anlamadığınız türlerle alakalı bir tane video çekeyim, bunu paylaşayım. Ya da anlamadığınız herhalde ağır kaçtı. Çözüm taktiği, tekniği ne düşünmek için fazla zaman ayıramadığınız şeylerle alakalı yardımcı olayım ki rekabet tatlı olsun babında. Anket hazırladım bunun için. Ee, blogda paylaştım Sekoya Sor şeyiyle alakalı, yani başlığıyla. Çok fazla e, anketi dolduran çıkmadı kanaatimce, alt tarafta olduğundan dolayı insanlar yazıları okumaktan hoşlaşmıyor herhalde. Her neyse. <clears throat> E, bu video kanaatimce birazcık dikkat çeker. Sonrasında da anket tarafını kullanabiliriz ki sekiz Temmuz'a kadar sizinle paylaşabildiğim kadar, anlatabildiğim kadar soru anlatayım. En azından e, siz katılmasanız bile katılacak öğrencileriniz vardır ya da evladınız vardır. Ona bir nebze olsun fayda sağlar. <clears throat> Efendim, olay basit bir toplama işlemi sorusu. Gördüğünüz gibi iki tane üç basamaklı sayıyı topluyorsunuz. Bir tane dört basamaklı sayı oluşuyor. Söylediği şey şu. Bütün rakamları sıfırdan dokuza bütün rakamları bir kez kullanabiliyorsunuz. Yönergede söylememiş ama öyle olmak zorunda. Genelde bu sorularda öyle olur. Yönerge toplantısında Ferhat Çalapkulu'na sorarız. Rakamlar ya da sayılar sıfırla başlayamaz. Her ne kadar zaten bunu söylemesine gerek yok. Tabii şu anda şu ihtimal sıfır olabilir de e, öyle kabul edin. Bu ihtimal de öyle olacaktır zaten. <clears throat> Zaten burası sıfır olamaz da her neyse. Başlamaz gibi kabul edin. Adam size diyor ki her rakamın bir tane parçasını verdim ben. Sen bu sayıları bu parçalara göre koy ve işlem oluşsun. Şimdi iki tane üç basamaklı sayının toplamının bir dört basamaklı sayı olduğunu varsayarsak buradaki sayı ne olursa olsun bir olmalı. Başka bir ihtimali yok. Niye? İkisi de dokuz yüz doksan dokuzlu bile olsa, ki böyle bir şey mümkün değil. En fazla zaten bin dokuz yüz doksan dokuzlu bir şey elde edersiniz ya da doksan sekizli bir şey elde edersiniz. O zaman buradaki sayınız bir. bir gitti. Yapılacak şeylerden bir tanesi ihtimal yazmak verilen parçalarla alakalı. Örneğin şöyle bir parça hangi rakamda bulunur? ikide olur, üçte olur, yedide olur. Başka herhangi bir sayıda yok. Şu parça hangisinde olur? üçte olur, beşte olur, dokuzda olur. Başka yok. Niye bunlara baktım ilk? Sebebi de bunların sivri uçları olması. Sivri uç barındıran çok fazla rakam yok. Hadi en azından yatay olan sivri uçları barındıran rakamlar var da dikey olanları barındıran çok fazla yok. Örneğin burası Toplamın burasında olmasaydı, böyle bir parça verilmiş olsaydı eğer bize bu ya bir olurdu, ya dört olurdu, ya yedi olurdu. Yani aklınızda bulunsun. Herhangi bir yerde verilmiş ipucu olarak bunlardan birini görürseniz bunlar bir, dört, yedinin parçaları olmalı deyip en azından ihtimal sayısını aşağıya indirirsiniz. Bir diğer güzel rakam da mesela şunlara girmiyorum henüz. Bunlar bir sürü rakam olur büyük ihtimalle. Bir güzel rakam da dediğim gibi sıfır. Neden sıfır? Sıfırın gelebileceği çok fazla yer yok. Hiçbir rakamın ilk basamağına gelmediğini farz ettik. Kuralın es geçildiğini düşünerekten diğer kalan yerlere bakıyorum, sıfır gelebilecek yerlere. Burası sıfır olabilir. Yan taraf olamaz. Olamaz zaten. üç, beş, dokuzmuş burası. Burası sıfır olabilir. Burası sıfır olabilir. Burası olamaz. Niye sıfıra bakıyorum? Şöyle ki şu ikisinden biri sıfır olamaz. Neden? Bu bir toplama işlemi. Burada sıfır olmaz da örneğin A diye bir sayı var. Siz bu A diye bir sayıyı sıfırla topladığınız zaman tekrar A diye bir sayı elde edersiniz. E her rakam bir kez kullanılıyorsa eğer, o zaman bunun ikisinden birinde de ikisinde de pardon sıfır olamaz. Demek ki bizim sıfırımız kesinlikle neredeymiş? Aha da buradaymış. Obara, bay bay sıfır. Sıfırı buldunuz. Güzel. Harikulade, mis. Şimdi şu sıfırı bulduğunuz sütuna bakın. Bu arkadaşın ihtimallerini yazıyorum. Bakıyorum bu arkadaş ne olabilir? dört olabilir. Başka ne olabilir? sekiz olur, dokuz olur. Başka bir şey olabilir mi? Bir de üç olurmuş bu arkadaş. üç, dört, sekiz, dokuz oluyor bu arkadaş. Şimdi iki tane sayının toplamı eğer birler basamağından, yani buradaki toplamdan elde bir gelmiyorsa dokuz olmalı. Eğer buradan elde bir geliyorsa ne olmalı? on olmalı. Demek ki şuna bakacağım ben. İlk önce buradan elde bir gelmediği, yani buradan elde bir gelmesin. Şuradaki iki sayının toplamı iki basamaklı bir sayı olmasın. Şu iki tane sayının toplamının sıfır veren bir e, toplam olup olmadığına bakıyorum. Bunun olması için eğer burada üç varsa yukarıda yedi olmalı. Var mı? Yok. Burada beş varsa zaten yukarıda beş olamaz. İki tane kullanamayız. Burada dokuz varsa burada bir olmalı. Bunun anlamı şu. Buradan kesinlikle elde bir geliyor. E o zaman buradan elde bir geliyorsa şu iki tane sayının toplamı mutlak suretle dokuz olmalı. Bakıyorum. Bu iki sayının toplamı mutlak dokuz ise buralar dokuz olamaz. Çünkü beraberinde sıfır olması lazımdı. beş olursa dört var. üç olursa altı var mı? Yok. Demek ki burası kesin beş. Demek ki burası kesin dört. Mis.
Harikulade. <clears throat> Şuradaki iki sayının toplamı, şuradaki iki sayının toplamı iki basamaklı bir sayı. Bakarız ona. Şuraya bakalım. Niye? Şu ihtimalden dolayı. bir. Neyse şunların ihtimalini yazayım da. Şurası beş, altı, sekiz, dokuz olur. beşi kullandık ama zaten yalan. altı, sekiz, dokuz oluyor. Pardon, şu beşi de çizeyim. dördü de çizeyim. Şurasının ihtimali üç olur. Ya şuradakinin aynısı zaten. Niye tekrar yazıyorsam. dördü kullandığıma göre üç, sekiz, dokuz. Şimdi gençler ya da gençler değil mi? İnsanlar, güzel insanlar. Burası yedi olamaz. Neden? Burasının bin yedi yüz olabilmesi demek şuradaki ihtimaller gereğince imkan dahilinde değil. Eğer burası bin yedi yüz ise şuradaki sayılar sekiz dokuz olmalı. Çünkü altı olursa buradaki maksimum dokuz bile olsa bin beş yüzlü bin altı yüzlü bir toplam elde edersiniz. Bu ikisinin sekiz dokuz olması demek bin yedi yüz yapacak ama bu arkadaşların yanında bir de sayılar var. Sıfırlı değil yani bu sekiz yüz, bu dokuz yüz ya da dokuz yüz üç falan değil. Yani şu ikisi sekiz dokuz oluşursa buranın toplamı bin yedi yüz sıfırlı bir şey değil. bin yedi yüz işte doksan altı gibi bir şey olsaydı eğer ben derdim sekiz dokuz hala burası olabilir. Ama şu anda an itibariyle olamaz. Burası yedi. Burası yedi olamazsa burası iki ya da üç olmak zorunda. Hmm, yedi olamazsa. Bakın yedi deyince şimdi yedinin de çizgisi var ya. Burası yedi olamıyor. Buraların ihtimalleri zaten yedi barındırmıyor. Burası dolmuş. Burası yedi olamaz. yedide böyle bir parça yok. Burası olabilir. Burası olamaz. Demek ki yedinin bu toplamda gelebileceği tek yer burası. Bay bay yedi. Ne güzel yediyi de bulduk. Harikulade. Bir dakika bir kahve içeyim. Pardon. <clears throat> Şimdi şuraya bakabilirim ama boş verin. Ne yazacağım? Şu ihtimali yazmaya üşeniyorum. Şuraya bakıyorum tekrardan. Niye buradan çıkacak gibi? Sebebi de şu. Ya sebebini bilmiyorum da az sonra göreceğiz. Efendim. <clears throat> Burası bin iki yüzlü ya da bin üç yüzlü bir şeyse ki şuradan da bir elde geldiğini biliyoruz. dört, beş, dokuz bir de oradan geldi on, bir elde geliyor. Şurasının toplamı on bir ile on ikili bir şey olması lazım. Bunun anlamı şu. Siz burayı dokuz alırsanız şu ikisinin toplamı minimum on beş. Demek ki burası kesinlikle dokuz olamıyor. Burası dokuz olur. Şarjı bitiyor da hızlanmam lazım. Burası dokuz olursa burası on iki oluyor. Bu yer. Burası sekiz olursa yer.
Burası altı olursa yemez gibi. Neden? altı olursa üç, dokuz etti. En fazla binli bin yüzlü bir şey olur. altı olursa sekiz, on dört fazla oluyor. Demek ki burası altı değil. Burası sekiz, dokuz. Demek ki burası sekiz olamaz. sekiz olursa on yedi olur. Demek ki burası üç. Burası üç ise o zaman burası iki. Şu ikisinin toplamının on bir etmesi lazım. Yan taraftan bir elde geliyor. O zaman burası sekiz. Geriye kalan da ne? dokuz ve altı. Burası altı olur mu? Olur. Burası dokuz olur mu? Olur. Ama altı, yedi, on üç olur. Demek ki burası ne? dokuz. Burası ne? altı. Mis. Harikulade. Aha, çözdük soruyu. Hemen hızlıca şeyi söyleyeyim. Ee, toplama işleminin illaki bu şekilde iki tane üç basamaklı sayıdan bir tane dört basamaklı sayı şeklinde olmasına gerek yok. Nasıl olabilir? Şöyle iki tane iki basamaklı sayı, akabinde şöyle bir tane üç basamaklı sayı toplarım, bir tane üç basamaklı şeklinde de olabilir. Sebebi ne? Adam bize yönergede illaki bu şekilde çıkacaktır karşınıza demiyor. Ama büyük ihtimalle bu şekilde çıkacaktır. Sivri uçlara dikkat edin. Özellikle şu iki tanesine dikkat edin. Sıfırın yerine odaklanın. Çünkü dediğim gibi bakın burada hemen onu bulduk. Kolaylıkla bulursunuz. Ölümüne denemeyin yani. İşte orası öyle olursa burası böyle olur. Şurayı şöyle üç yapayım. Onunla o zaman burayı yedi yapayım gibi mantığa girmeyin. Gördüğünüz gibi basit toplama işlemi gayet de rahat çıkar. Benden şimdilik bu kadar. Anket tarafında ne kadar doldurursanız o kadar şeyden size bahsedebilirim kanaatimce. Bir sonraki videoya kadar ciao.